Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, dur ya, odanın ışığını açmayı unutmuşum ya. Evet. <laughs> Oh, ah, pantolonum çok sıktı. İğne battı şurama. Tamam arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Beni görüyorsunuz değil mi? <laughs> Bakın babam bana şey almış, tablet. Kıskanıyor. Şaka şaka. Falan diye demiyorum arkadaşlar. Videosunu <laughs> çekesim geldi. Sıfır el arkadaşlar. Ben de bakmadım, sizinle birlikte bakacağım. Oha, ama paketinden çıkardım. Paketinden çıkartırken baktım. Bunun bağlantı falan kurulacak daha bu. Bayağı büyük arkadaşlar. Yani bir şu yastığa koyayım, görürsünüz büyük. Bayağı büyük. Bütün ekranı kaplıyor. Bakın kendime göre biliyorum buradan, bakın arkadaşlar. Merhaba. Şimdi oğlum bunlar full döküldü. <laughs> Bu ne? Kulaklık. Bunun kulaklığı mı var? Bir saniye, bir saniye. Ben şimdi görüyorum. Bir saniye, bir saniye. Neyse arkadaşlar, boş verin. O şey var. Ben niye bu kadar sevindim ki? Oo, bunun da bağlantıları falan yapılacak. Güzel ya. Ben beğendim. Burada ne var? Ben bir açabilirsem bakacağız da. Ama videoyu durdurup açayım bunu. Arkadaşlar bir dakikadır yapıyorum. Hiçbir şey çıkmadı, ağlayacağım. Bakın buradan da hiçbir şey yok. Böyle anlayacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar artık. Tablet falan çıktı işte. Şuraya koyayım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bay. Kanalıma abone olmayı, like, abone olmayı, zil tuşuna basmayı, bir de like atmayı unutmadıysanız yapabilirsiniz. Abone ol tuşu var. Kırmızı yazan yere hemen tıklayın. Bu kadar. Bay bay. Ya da ben şöyle göstereyim. TABA. Tab. Neyse, bay bay.